Dostlar selamlar. Ben Erdinç Erdoğan, Erdoğan Emlak'tan mutlu hafta sonları diliyorum. Kuşadası Güzelçamlı sahilindeyiz. Denize yalnızca 50 metre mesafede 4+1 çok güzel bir villanın tanıtımını yapacağım sizlere. Kendi otoparkımız var. Kapalı otoparkımız. Şöyle geniş bir verandamız var. Salon mutfağımız bir. Geniş, kullanışlı, pırıl pırıl bir salon mutfak var burada. Yine hemen arka cephede de bir alanımız var. Buradaki alanımıza da mutfak yapılacak dostlar. Üstü kapanacak. Çok şık bir alan oluşturulacak burada da. Mutfağımız da çok güzel. Geniş ve kullanışlı bir konsept olmuş. Alt katta bir yatak odamız var. Yine aynı verandaya çıkan ana çelik kapımız burada. Merdiven altına hemen WC olarak değerlendirilmiş. Oldukça güzel olmuş. Üst kata çıkıyoruz. Villamız 4+1 multi klima sistemi yapılmıştır. Otomatik panjurları, sineklikleri takılıdır. Bir yatak odası. Burada güzel bir çamaşır odası. Hem çamaşır makinesi hem kurutma makinesi koyulabilecek bir alan yapılmış. Genel banyomuz. Bir diğer yatak odamız. Ve ana yatak odası ebeveyn banyolu dostlar. Gayet şık ve kaliteli. Ürünlerin marka değeri yüksek. Çok güzel düşünülmüş. Bu güzel villamız yeni sahibini bekliyor dostlar. Hoşça kalın.